Şimdiki dizilere fenasal paralar harcayıp da rezalet ötesi işler çıkarıyorken bundan on üç sene önce kendi halinde bir ekip komedi filmi yaptı. Şimdi bakalım. Sene iki bin on iki. Ahmet Kural ve Murat Cemcir şu an olduğu gibi ünlü biri değillerdi. Ahmet Kural Gazi diye pek de bilinmeyen bir dizide oynamış, Murat Cemcir ise yan rollerde bölümlük takılıyordu. Fakat bu ikiliden bahsetmek koca ekibe ayıp olur. Evet, senelerdir bu ikili övülür ama bu ikili ikili yapan kuşkusuz ki arkalarındaki ekiptir. Nasıl oldu da ekip dağılınca artık daha az izlenmeye başladılar? Buradan da bu anlaşılabilmekte. Ekip Çalgı Çengi filmiyle bir araya geldi. Finansal sıkıntı yaşıyorlardı. Sonuçta zengin değillerdi. Yapımcı aramaya başladıklarında Cem Yılmaz ile anlaştılar ve Çalgı Çengi vizyona girmiş oldu. Çalgı Çengi rekor kırmasa da gayet iyi izlendi ve ekibimizin önündeki işlerin kapısını açacak kadar para kazandırdı. Fakat paradan daha önemli bir şey varsa da o da ekipti. Ekip çıkan işten memnundu ve bir sonraki iş için Selçuk Aydemir'i bekliyorlardı. Çalgı Çengi'den sonra ekip artık daha rahattı. Yeni bir dizi projesi için Limon filmiyle anlaştılar ve ilk bölümlerini iki bin on iki yılında vizyona soktular. Dizinin adı ise tabii ki de İşler Güçler'di.
Oğlum bu koala hayvanları nasıl başarılı yapıyor lan bu işi? Bak ben sana söyleyeyim, Sadi hayatta düşmez.
Adam tabii evrimini daha tamamlayamadığı için Ahmet. Habeş maymunu gibi sarıldı gitti.
Sadi! Şş, koala Sadi lan!
Abiler ne yaparsanız yapın konsantrasyonumu bozamazsınız.
Daha duracağım mı lan? Daha duracağım mı böyle? Bak böyle duracaksan söyle beni atla.
Atlayalım diyorsanız atlayalım hadi.
O zaman sayıyorum üç deyince hep beraber atlıyoruz gençler, tamam mı? Tamam. Bir, iki, üç.
Dizide üçlünün en popüler olma potansiyeline sahip ancak kariyerini yanlış ilişkiler ve egosu yüzünden baltalayan Ahmet Kural, en iyi arkadaşı Ahmet'le sürekli bir rekabet ve atışma içinde olan, sakar ve sürekli maddi sıkıntı çeken Murat Cemcir, oyuncu olmak için istikrarlı, gümrük memurluğu işini bırakmış, bu yüzden ailesi tarafından eleştirilen Sadi Celil Cengiz'i anlatıyor. Bu üçü kendi bağımsız filmlerini çekebilmek için paraya ihtiyaç duyarlar. İşte bu noktada mecburen para kazanmak için Meslek Hikayeleri adında Türkiye'nin farklı yerlerinde meslekleri tanıtan düşük bütçeli ve ciddiyetsiz bir belgesel programını sunmayı kabul ederler. Teklifi veren yapımcı, pinti ve tuhaf hareketleri olan Şinasi Yurtsever'dir. Onun da set ekibinde efsane karakter Buğumcu Onur ve Vedat var. Vedat sapıklığı ile ön plana çıkarken Buğumcu Onur da konuşamayarak hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Her konuşmasında altyazı çıkması ama altyazının da hızlıca geçmesi de cabası. Antrenör koçu A K M ve tabii bir de Salih abi var. İşsiz güçsüz evde dolarlarıyla takılan Salih abi, Ahmet Kural'ın komşusu ve dostu. Ve tabii ki de bir de Feride var. O zamanlar daha Kurtlar Vadisi ile tanışmamış olan Safiye ablamız, oyuncuların efendisi Cahit'in yerine mimik ustası Ahmet Kural'la gayet iyi bir ikili oldu. Sahneleri hala açtıkça güldürebilen cinsten.
Aman efendim, neden bu kadar zahmet ettiniz ya?
Ne zahmeti canım? Şimdi siz nerede bulacaksınız ev mantısını da hem kim açacak? Feride mi?
Vurdu, gol oldu.
Yalnız.
Anneciğim ver, ben hallederim.
Feride yanıyordum lan!
Ağlama, ağlama. Murat yemin ederim bak refleksle çıktı oğlum ağzımdan, ben söyler miyim ya böyle bir şey? Ne olursun bir şey söyle.
Aslında baktığımızda anlattığım senaryo gayet sıradan bir senaryo. Hatta bir dakika lan. Bu senaryo kötü ya. Yani çok basit. Peki ya işler güçleri güzel yapan şey neydi? Şöyle anlatayım. Bildiğiniz bütün klasik dizi mantıklarını unutun. Selçuk Aydemir'in farklı bir yönetme stili vardı. O kalıplaşmış dizi sahnelerinden çıkıp seyirciye özgün ve yeni şeyler tattırmak istiyordu. Mesela normal dizi sahnesinde karakter yolda yürürken on saniye bile olsa onun yürümesini bekleriz. Burada ise karakter beş saniye bile yürüse fıtı fıtı ses efekti verilip hızlandırılıyor. Çoğu konuşma aralarındaki nefes alma kısımları bile kesilip seyirci sıkılmadan akıcı bir sahne vermeyi hedefliyor. E bu kadar yeniliği her oyuncu uyumlu bir şekilde kaldıramaz. Değil mi? Abi inanır mısınız, ekip birbiriyle o kadar uyumlu ki ulan biriniz de kötü oynayın lan. Bana hiçbir zaman bu ekip rol yapıyormuş gibi gelmiyor. Sanki adamlar harbiden yaşıyor da bir kameraman da vloglarını çekiyormuş gibi hissediyorum. Hepsi on numara oynuyor. Helal olsun. Tamam, kardeş payına göre biraz göze batıyorlar. Ama yine de harikalar. Demin de dediğim gibi senaryo ne kadar normal olsa da oyuncular kendi rollerine o kadar uyumlular ki her oyuncu kendi karakterinin senaryosuna bakmaksızın farklı bir şekilde bizi güldürmeyi başarıyor. Ama burada başta da dediğim gibi Selçuk Aydemir'in ustalığı diyeceğim de adamın bundan önce pek de göze dokunur bir projesi yok ha. Vallahi helal olsun. Dizi çoğu zaman dördüncü duvarı yıkarak dizi değil de T V şovu hissi veriyordu. Farklı iş. İşte adam elinden geleni yapmış. Çok da iyi olmuş. Ya adamların jeneriği bile farklı. Hep bana dersiniz ya I M D B'ye göre dizi puanlama diye. Ya yirmi iki bin kişi salak mı? Şöyle bir diziye sekiz nokta altı puan versin. Bayağı iyi bir başarı lan bu. Ki bu medyada da fark edilmiş olacak ki iki bin on üç yılında dördüncü Antalya Televizyon Ödülleri'nde en iyi yeni sezon komedi dizisi ödülünü aldı. Yine aynı törende Ahmet Kural ve Murat Cemcir komedi dizisi en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Ben çokça İşler Güçleri Kardeş Payı ile kıyaslarım. Sanki Kardeş Payı Selçuk Aydemir'in hayallerini kurduğu bir dizi gibi geliyor bana. İşler Güçler'de de hayalini gerçekleştirmek istiyordu. Fakat bütçe buna izin vermedi. Evet, hem İşler Güçler hem de Çalgı Çengi serbest bütçeyle yapılmadı. Dardı bütçeleri. Fakat bütçe sıkıntısı Kardeş Payı ile geçmiş oldu ki efsane bir dizi yapmayı başarmışlardı. Dizinin sonunda ise dizi boyunca uğraştıkları filmi görüyorum. Aynı şeyi yedi numarada da hatırlıyorum. İkisi de kötü ve başarısız oluyor tabii ki. Peki bu dizinin hiç mi kötü özelliği yoktu? Var tabii ki. Öncelikle dizinin hızına bazı izleyiciler yetişemiyordu. Ki bunlar genelde kırk yaş üstü izleyiciler. Ahmet Kural bildiğiniz gibi absürt komedi oynayan birisi. Bazen yaptığı hareketler çoğunlukla güldürse de bazen de boş yerlerde absürtleştirmesi bazı insanlara lan buna mı gülüyorsunuz dedirtebiliyor. Bu arada hayır, ben onlardan değilim. Şu ekipten bir kişi bile ağzını açsa gülerim. Ve belki de ekibin başını en çok ağrıtan ama ısrarla yapmaya devam ettikleri şey gönderme. Ekibimiz her yapımıyla deli dehşet göndermeler yapıyordu. Siyasi olabilir, diğer programlara ve dizilere çokça gönderme yapılıyordu. Özellikle zaten Kardeş Payı'ndaki Beni Affet göndermelerinin sayısını hatırlamıyorum. Dizide çokça küfür vardı. Bence bu bir eksi değil ama yine de o dönemde çokça eleştirilmişti. Ki ekibimiz YouTube'da bile bipli ve bipsiz olarak bölümleri yayınladı.
Dizinin erken final yapma sebebi her ne kadar senaryo bitti dense de ben senaryonun bittiğine falan inanmıyorum. Bu tarz komedilerin izleyici kitlesi oldukça azdır. Demin de dediğim gibi kırk yaş altı izliyor genelde bu işler güçleri. Televizyon izleyicisinin büyük bir çoğunluğu da kırk yaş üstü seyirciler. O dönemlerde sosyal medya fenasal yükselişteydi. Özellikle Vine platformunda gençler komedi ihtiyaçlarını gideriyordu. İşler Güçler televizyonun artık gençlere pek de ilgi çekmediği dönemde çıktı. Ve tabii ki de başarısız olmasındaki en ama en önemli faktör yayın saati. Hafta içi salı, çarşamba ve perşembe günleri olarak değişikliğe uğruyordu yayın günü. Ve yayın saati ise en erken gece ondu. Bakın akşam demiyorum, gece gece. Oğlum ondan sonra kim izleyecek lan diziyi? on dediğime bakmayın, bazen on bir ve on bir on beş gibi yayınlandığı bile oldu. Sen genç kesime uygun dizi yapıyorsun. Tamam, çoğu gencin ben o saatte uyuduğunu düşünmüyorum ama büyük bir kısmı yarın erkenden kalkıp işe ya da okula gidecek. on birde bir bölüm başlasa en erken biteceği on iki buçuk falan. Gerçi reklamlarla biri bulur. Haliyle bu nedenler reytingin bir türlü güzel gelmesini engelledi. Dizi kesinlikle bundan devam edemedi. Bana sorarsanız bence çok da uzun sürmüş. Bu şartlar altında on bölüm bile dayanması sürpriz geliyor. Ki bu durum o dizide de yer alan Salih abi karakterini oynayan Burak Setibol abimizin bile isyanına dayanıyor. Kendisi Twitter'dan yirmi üç elli üçte dizi mi başlar arkadaş? Kim izleyecek bunu? Ben mi anlamıyorum bu işten bilmiyorum. Ama yazık oluyor bunca emeğe, onu biliyorum diyerek tepkisini ortaya koydu. Durum bence Burak abimizin de dediği gibi bütçe ve yayın zamanlama hatasından ibaret. Belki de bütçe ve yayın zamanlama sıkıntısı olmasaydı işler güçler çok farklı yerde olacaktı.